Metin Altıok, Bir Acıya Kiracı. on üç. Haydut bir gecedir bağlayan ellerimden beni bu atın yelelerine. on üç. Kemikli sırtıma paltom gibiydin. on beş. Koynunda taşırdı bir aşk hikayesini, kabuk bağlamış muska gibi. yirmi üç. Sonbahar ki acının değişmez dipnotudur. yirmi üç. Sonbahar ki doyumsuz bir aşkın sonucudur. yirmi yedi. Sonra git yeni bir aşkı bulmaya, bir yağmur sonrasının duru aydınlığında, yıkanmış avlun, dinmiş uğultunla. Sonra git yeni bir aşkı bulmaya. otuz bir. Yola düşkün, azgın bir at gibidir yanımda eksikliğin. otuz beş. İmamesidir dağlar bir gurbet tesbihinin. otuz beş. İmamesidir dağlar bir gurbet tesbihinin, elimden kim bilir kaç kez geçirdiğim.